Hepinize merhabalar. Sizlerle beraber Agam ile Squad Busters. Biraz destansı sandık geldi bana. Bismillah. Video şansı Barbar Kral çıktı. Şimdi Tara bana diyor ki ödülleri al. El Primo da başımdan ayır, ayrılmayacak. Bu seni gurbet. Tamam, ha, sen başlatman lazım.
Tamam, başlıyorum.
Başlat.
Bir dakika, şunu evrimleştirmem gerekiyor. Şimdi tamam diyorum. Bunlar nasıl yapılıyor? Tamam, tamam.
Neyle? Ha. Ay bu video şansına başım ağrıdı.
Ya.
Arkadaşlar bana geçmiş olsun deyin çünkü dünden gün mü ne ayağa bile kalkamadım resmen.
Geçmiş olsun. Hastaydık ara.
Ama örtü de bana bayağı fayda etmişti. Örtüden rahat bir yer <laughs> yok ya.
Evet.
Bir Afyon'daki su var o kadar. Çok güzel ama ya su örtüleri. Suyun altında durabil dayanabiliyoruz. Suyun altında bile uyurum ben.
Bir türlü başlamadı oyun.
Lag mı oldu? Hı. Benim şansım mı oldu?
Evet.
Aynı mod çıktı ikimize de çünkü aynı dünyadayız değil mi?
Evet.
Elmas yükseltmesi.
Aynı takımda mıyız, değil miyiz?
Değiliz. Mesela ben direkt Greg'le başlayıp şu üstteki odunu kıracağım. Çünkü öylece dördüncü oldum saniyede. Gördün mü benim taktiği? İkinciyim, üçüncüyüm. Geri üçüncü oldum. Dördüncü. Evet, böyle yaparsanız arkadaşlar Greg'le baş. En iyi fikir olabilir. Çok güçsüz ama kendisi daha hızlı elmas daha. İkinci olarak seçiminizde bo varsa bo yapın. Bo da bayağı güçlü bir ama kendisi de çok küçük ya. Büyük büyük pardon. Şu son hızlı koşun. Bitirmeyin şu bir yazanı. Çünkü biterse son hakkınız kalıyor ve o çok ya nasıl ya?
Beni öldürdüler.
Sonuncu olmak nedir ya? Yüz tane elmas alabileceğin ya, o ne? Param yetmiyorsa tamam izle.
İzliyorum seni.
Tavuk gel. Chicken. Topu şuraya at. Şunları al. Koş. Saldır. Uy uy uy. Şu bebeği de öldüremedik mi ya? Siz de gelin bir. Köprü yıkılıyor arkadaşlar. Bir süre sonra o yüzden. Köprüde durmayın. Ee, şey Y ile başlamak en iyisi vallahi ya. Bunlar <laughs> saldırıyor, Greg kırıyor.
Buradan elmaslarımızı elmas. Şimdi bakın ne yapacağım ben. Eğer yirmi olamazsa oldu. Size de bunu göstereceğim. Anahtarım gidecek ama size bedava sandık açılımını yapacağım sizin için. Bunu şöyle şimdi öldür. Bir, iki, üç bastım. Artık cadımız da oldu arkadaşlar demek bu. Bir tane daha toplayabiliyoruz mu çubuktan ya? Lazım da bana bir yerde bir yerde var mı? Bakın kuru kafalar olacak. Evet. Bakın artık o kuru kafalarda bir. Gene ben şey kullanayım şu destansı. Şey mi? Yok ya ben buradan da kasıyorum. Dynamic gel. Dynamic al. O da bayağı iyi bir başlangıç. Çünkü bomba atıyor uzaktan ya.
Ama oralara gitme, canın gidiyor.
Tamam biliyorum, farkındayım. Oyunda uyarıyor ama öfke alsam ya. Öfke çok yaramıyor ama. Altı tane biriken hızlı koşum oldu. Dur şu öfkeyi kullan. Şu bomba dursun envanterde bence. Yüz elmasım oldu arkadaşlar. Ha ne demek? Zengin olduk demek. Bu benden kötü lan. Gel gel. Gel. Üçüncü mü? Dur yeni. Barbar kralı almalı. Çünkü daha güçlü bir karakter. Paralar paralar. Bomba yattım. Gitti gitti gitti. O da bu.
Kaç istersen.
Kaçmayacağım. Şu elmasları alacağım aksine. Elpim üstüme atladı. Can dolduran var. Şansa bak, can ver, can ver. Bize can ver. Can ver. Hadi can ver. Şu destansı kullanayım da bir daha bir cadı alayım.
Çok iyi.
Bu oyun amacı bu aslında arkadaşlar. Üçüncü oldum hemen.
Sen iyi oynuyorsun bu oyunu.
Saniye. Bak toplam üç yüz bir. Oldu ve sandık alıyorum.
Bir el daha girelim mi?
Evet gireceğiz tabii, neden ki? Girelim. Hiç sormana yok. Benim bir şey yapmam lazım. Geldi artık ben oynardım. Aa iptal de. İptal de. Ben de diyor.
Dur dedim.
Hı.
Ben çünkü Tara'dan ve Pinyata'dan ödül almam lazım.
Tamam.
Mecbur. Tara'nın ödülünü aldım, Pinyata. Pinyata açıyorum arkadaşlar. İlk açışım. Oo! Wow! Wow! Okey, güzel.
Hazır mıyız şimdi?
Evet, hazırız. Ben bir de balon yerleştirdim.
Ben oynaya tıkladım. Sen tıklamamışsın. Ben geri çıka tıkladım. Bekle. Gruptan mı ayrıldık acaba?
Evet, erişme iptal edildi diyor. He, ben offline olmuşum istemeden.
Hı, tamamsın. Ya.
Yapayım. Hmm. Arkadaşlar. Dün Azra'nın poposunu yine yaptılar.
Bu niye üçlü?
Bonus gelmiş. Şans. İlk en güçlü karakteri seçin yoksa füzyonumuz boşa gider. Ben Gold'a bir füzyon yapmak istiyorum. Kaplumbağalar var. Hayır, hırsız şeyler var işte.
Ne?
E, neydi? Goblin.
Kaplumbağa mı?
Goblin, goblin. Goblin gel, gel, gel.
Ha.
Gel, para da düşürüyor arkasından garip. Bak seninle. Seni öldürmedi. Goblinler neden kaçıyor ya? Bir, biriniz bir ölsün. Biriniz bir ölsün. Ya çok hızlılar. Uf, çok sinirlendim. Vur. Vur. Ben seni artık kovalayacağım. Öldüm öldüm paralar. Üçüncü oldum onun sayesinde. Dördüncü oldum geri. Greg? Nereden çıktı bende Greg? İstemeden sandık almışım. Benim de evet cadı da var. Ben istemeden sandık almışım. İyi para veriyorsunuz siz ama bana. Bana bir öldür de iyi para versin. Oyunun baştan zengin olduk ya. Şu hırsızlar var ya. Şöyle. Oğlum bu modu bulduysanız dört yüz altın topla görevim bile tamamlandı. Bu diyorsunuz şimdi <laughs> sen güçlüsün, biz güçsüzüz. Doğru diyersiniz. Bu oyunu nereden bulacak? Star, Star Wars. Star Wars'ta değil ya. Sokak. Sokak. Sokak Busters var.
Bastır.
Onu eğer yaparsanız onu indirin. Siz bu aslında şeyin bir oyunu ya.
İşte Hayda yapanın, Brawl Stars yapanı. Bir yaptığı bir tür oyun. Hırsız, hırsız. Hırsız. Bıdık hırsızlar sizi. Çok güzel oldu lan. Birinci oldum artık, birinci de olayım. elli beş şeyim var yani elmas. İkinci geri neden olduk ya? Geri birinci olduk. Aziz bana saldırma, arkadan çık.
Ah, isteyerek yapmadım.
O benim. Ben de istemeden saldırıyorum ya. O çok sıkıntılı oyunda, takım olsa iyi olacak ama. Ne zor zıpladı Kanju. Kanju'yu öldürelim. Kanju, Kanju, kan, Kaiju, Kaiju. Kaiju aferin. Oy. on saniye var. O ne demek oluyor? Ben kazandım demek oluyor yani.
Bir dakika kaldı.
Neye?
Oyunun bitmesine.
Hop. Uy. İkinci olamam ben. İkinci olamam. iki yüz oldu adam. Nasıl ulaşıyor? İkinci oldum. Ölmezsem de.
İkincilik de çok iyi.
Öl- ölürsem sonuncu oluyorum. Ölmezsem sonuncu olmam. Sen sonuncu olmam. Oha. Oha. Cadımız da gelsin bir. İki tane cadımız var. He. Ben ölüyormuşum. Dördüncü oldum. Dördüncü oldum.
Öldün mü?
Dördüncü oldum, dördüncü. Sen kaçıncı oldun? İki tanecik el primosu kalmış.
Beş.
Aa ben de dört hayır.
Ama senin çok fazla elmasın vardı. Nasıl gitti onlar?
Adam benim karakterlerimi öldürüp karakterimin elmasını çaldı.
Ha, anladım.
Arkadaşlar şunu da açalım, videoyu kapatalım azdan. Ha. Bu artık can basıyor. Kendisi yakından vuran bir karakter, öyle. Söyleyeyim sana bunu. Arkadaşlar durun durun. Ben bir profil göstermem lazım benim bir yerde. Bunun ödüllerini de alalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Hadi bay bay.
Ben senin için düştüm tabii. Hadi bay bay, sizi seviyorum. Aboneyim, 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 aboneyim. Sizi sevdim. Arkadaş mısınız? Hadi arkadaş olalım mı? Bay bay çocuklar. Sizi seviyorum.